Etme. Terfi yeriz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi diyeceksiniz ablacığım ya da belki kankam falan. Niye premiumsuz evdesin ve premiumsuz giyindin? Çünkü bu arkadaşlar Ecrin Azra Can YT hesabım değil.
Evet, ben
Mesela diyelim gelin sizlerle deneyelim. Şöyle evin havuz kısmına tıklıyorum tıklıyorum bakın. Bakın bakın bakın. Bu benim yeni hesabım. Bunu tanıtmak için küçük kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu hesabımın adı arkadaşlar. Az önce de bir şey yaptık. Nisa onu bozdu. Neyse evet. Yeni bir şey yaptık.
Tam düz dedim.
Erva gelmişti. Şans eseri Erva Roblox'a girdiğinde aynı haritaya geldik. Bakın bir dakika bu düzgün çizemedim.
Gel gel. O değil, burası burası.
Roblox Prensesi 666 666.
Evet 666 değil. Roblox Prensesi 6666 şu hesap arkadaşlar.
66 66 66 da okunuşu 666.
666 değil. Okunuşu 6606.
Ben ne yaptım ya?
6666 işte arkadaşlar, ben de karıştırmışım.
Nisa hiç ders çalışmıyor.
Bence bir kere daha gideceğim ya.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olursanız çok sevineceğim.
Evet onun kanalında da arkadaşlar.
Böyle videolar var.
Evet böyle bu evde mesela birkaç tane kuzenime kışkırtma videosu yapmıştı.
Arkadaşlar ben bu evde kendime
Troll video. Kaykayla gidiyoruz.
Tamam, bitti.
Bundan sonra bir hoverboard şeyi kaykamız var.
Ben gideceğim.
Şaka şaka birkaç gün sonra Roblox'u geri silip yükleyeceğim.
Gideceğim bu sefer. No mommy.
Arkadaşlar yanlış anlamayın yani yeni artık sizlerle Roblox silmeyeceğim yani.
Bak dedim anne terledi.
Yeni eski hesabıma geri dönmek için öyle bir şey yapacağım.
Giydim ben. Kendi kıyafetimi. Hadi giydim ben.
ben de
Eyvallah
Bu kim?
premium
giyeceğim. Ya giyeceğim.
Göhem.
Erva değil o. Evinden nasıl atarsın o kişiyi?
Eva gel.
Evinde değil ki.
Eva çıktı gel.
Evimden atmak için bir şey yaptım sence? Belki karakteri öyledir başka.
Ya giyeceğim, cıpcak cıpcak durmayacağım.
Aa, yangın var arkadaşlar.
Eva. Bakayım.
Yangın.
Eva gel yanıma giyeceğim şu an.
Hiçbir şey umursamıyorum bakın.
Hayır ben giyeceğim. Ama ben
Umursamıyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar?
giyiyorum. Hayır giyeceğim.
Benim canım zeki kuzenim bak
Eva böyle ya.
Kafamı sıkma.
Yok.
kendini kurtarmadı gitti, kafeyi kurtardı.
Başımı giydim ben giyeyim.
Nisa'cığım ben zaten geçerken gördüm. Birazcık skuter'a binelim arkadaşlar.
Tamam.
Eğlenelim.
Kendine otel alsana, otel. Otele bin.
Yok bizim evimiz var ya.
Alsın, otelde değil. Benim otelde de videom var.
Aa.
Çok uzaklardan gelmiştim.
Evet ama ben o videoyu izlemedim. Sıkılıyorum. Uykum geliyor ya Nisa o videoyu izlerken benim.
Bir de arkadaşlar Ecrin'in de otelde bir videosu var. Pofuduk kombinini yap kanalı. Pofuduk TV'deydi. <clears throat>
Pofuduk TV mi? O ne be?
Pofuduk TV.
Artık öyle bir kanalım yok. Pofuduk kombinini yap.
İşte <clears throat>
Kokla beni. Kokla kokla.
Ecrin'in böyle bir... Aa, okula mı geldin? Okul mu?
Geziyorum işte ya.
Koklasanıza beni.
Kokladık.
Çok güzel kokuyor.
Ay okul çok şey.
Ben annemin telefonunu almaya gidiyorum.
Evet. Arkadaşlar benim çok güzel bence bu karakter.
Ebeler ebeler.
Şimdi ben hemen karakterimi bakın size şuradan çıkalım hatta. Gelin. Şimdi buradan arkadaşlar çatıya çıkalım ve küçük ufak bir minnacık bir değişim videosu yapalım. Buradan çatıya çıkacağız. Çok kolay bir şekilde. Şimdi sizinle şimdi arkadaşlar değişim videosu. 1, 2, 3. Yellow. Yellow. Ooh. Green.
Bakın.
Purple. Blue. Rainbow. Evet arkadaşlar, çok komik bir şey oldu. İşte renk değiştirme. Neyse videonun sonuna gelelim. Annem telefonu istiyor çünkü bugün fazlasıyla bakın. Hoşçakalın. Bay bay.